İki tablo, yani iki fotoğraf, e, Ayşe Ateş'in işte hani e, iki eski ve yeni e, genel başkanların arasında bir adalet arayışı bir fotoğraf var. Bu aslında çok kıymetliydi. Ayşe Ateş şey söylemişti, yani benim eşim hayattayken işte C H P ile alakalı da işte hani bu tür e, şiddet talimatları, emirleri vermişti. Şimdi bizim hakkımızı onlar arıyorlar ve bizim yanımızdalar diye. Şimdi böyle bir insani tablo, bir şey var. Bu güzel ama bir yanıyla da e, evet M H P'yi karıştırmaya çalışan e, bir e, C H P algısı da, yani iktidar bunu kullanabilir. Bu, bu C H P içerisinde tartışıldı mı? Ya biz oy aldık, iyi de gidiyoruz şu anda. Böyle bir algı, AK Parti'den de oy alacağız, M H P <clears throat> tabanından da bize oy geçişleri. Bu görüntü bize siyasi olarak zarar verir tartışmaları yaptınız mı? Çok merak ettim. İşin biraz magazinel kısmı gibi duruyor ama.
Şey çok doğru bir soru. Gazeteci <laughs> sorusu gerçekten. C H P M Y K'sında bunların hepsi uzun M Y K'lar yapılıyor. dört beş saatlik M Y K'lar yapılıyor ve gerçekten tartışılıyor. Ee, oraya biz e, örgütü e, yığmayalım, kitlesel gitmeyelim ama e, etkili isimlerimizle gidelim kararı aldık. E, bir buçuk milyon A K P ve M H P'ye oy veren yurttaş son seçimlerde C H P'ye oy verdi.
Evet.
Bunun kıymetini biliyoruz. Bakın A K P ve M H P'ye oy veren bir buçuk milyon yurttaş C H P'ye oy verdi. Bunun kıymetini biliyoruz.
Böyle bir araştırmanın sonucu galiba bu, değil mi?
Tabii tabii elbette.
Ben ilk defa duydum çünkü.
Elbette, elbette. Şimdi e, ben size bir araştırma atayım. Kıymetli bir araştırma. yüz on sayfalık bir araştırma. E, orada bu izleri göreceksiniz.
Memnun oluruz.
Şimdi bir vatandaş nasıl bakar bu konuya? Yani Cumhuriyet Halk Partisi e, geçmişte il başkanları öldürülmüş, milletvekilleri öldürülmüş, darbelere muhatap olmuş, e, genel merkezi kapatılmış, genel başkanı tutuklanmış, e, kaynaklarına el konulmuş bir siyasal parti. O günden bugüne diyoruz ki ya seksen darbesi sonrasındaki yargı bugünkü yargıya göre daha iyiydi diyoruz.
Evet.
Yani bunu or- oralarda yargılanan insanlar söylüyorlar yani. Ben o, yargılanmadım o süreçte ama yargılanan insanlar o gün gerçekten bazı hakimler vardı falan diyorlar. E şimdi tablo bu kadar ağırlaşmışken, e, yargıya güven Türkiye'de gerçekten dip yapmışken en çok sana benzemeyenin hakkını savunuyor olmak bence toplumda negatif değil pozitif bir etki yaratır.
Evet, o çok önemli gerçekten de.
En çok sana benzemeyenin hakkını savunmak. Yani ben bir C H P'linin hakkını savunurum ben zaten yani.
Zaten yani hmm. hukuku savunmak şöyle, senden, yani Türkiye'nin sorunu da bu.
O çok değerli bir şey.
Evet.
Senden benden bizimki değil. Hayır, en sevmediğin insanın, nefret ettiğin insanın e, hukukunu, belki zarar gördüğün bir insanın hukukunu da savunabiliyorsan seni hukuku içselleştirmişsin demektir ve o
Tabii tabii. Tabii tabii. Evet.
O
Aynen öyle.
ülkeler değişir.
çok önemli, evet. Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmış bir ismin
Çok önemli bir şey. Evet.
Ee, bir şey daha var orada.
hakkını savunuyor C H P. Bu önemli.
Ee, İki genel başkan vardı ama hakkını verelim. Orada Musavat Dervişoğlu da vardı.
Hı hı. Evet.
Musavat Bey'in yanında mesela ben Atilla Kaya'yı gördüm.
Evet.
Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı.
Evet.
Geçmişte Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmış üç dört ismi de orada yazdılar.
İsim orada, evet.
Ben hepsini tanımıyorum. Ee, demek ki Ülkü Ocakları Genel Başkanları kendi mevkilerinde olan bir başka insanın öldürülmesini takip ediyorlar. C H P Genel Başkanları da, Genel Baş, eski ve yeni Genel Başkan da bunu takip ediyor. Bu çok kıymetli bir şeydir. Ee, artık bu memlekette kimsenin e, senden benden diye bakmadan hukuk karşısında adil olunan bir yargı süreçlerine muhatap olması için hep beraber gayret etmeliyiz. M H P'nin içini karıştırmak istiyor muyuz? Ya niye öyle özel bir derdimiz olsun ki? Yani M H P kendisini A K P ile tanımlamış. A K P'nin küçük ortağı halini içine sindirmiş. Öyle gidiyor. M H P oy veren yurttaşının da başımızın üzerinde yeri, yeri vardır. Bizim hiç kimseyi özel olarak karıştırmak gibi bir derdimiz yok. Geçenlerde İYİ Parti'den iki tane milletvekili bize geldi. Vay, İYİ Parti'yi karıştırmak istiyorsunuz. Ya biz işimize bakıyoruz.
Yani iki milletvekili gelip size bunu mu söyledi? İYİ Parti karşı.
Yok yok hayır.
Yo yo, İYİ Parti'den on milletvekili alacağız bilmem ne demişim
Ha, on,
Evet.
ben falan falan.
ha, ha, pardon.
Tümülen şey hani lafı güzaf. E,
Ha, sizin öyle bir açıklamanız olduğu söylendi.
Evet.
Geçen haftalarda.
ya onu da söyleyeyim. E,
İzleyiciler de soruyor böyle bir açıklaması var mı?
ben söyleyeyim size. E, Hayrabolu'da buğday mitingindeydik. Buğday mitingi bitti. İnanılmaz bir dolu yağışı başladı. Ben de Kırklareli milletvekilimiz Vecdi Gündoğdu ile beraber arabaya bindim. Arabayı da ben kullanıyorum. Dolu yağışından etkilenen köylere gidiyoruz. Tam o arada telefon çaldı, Şaban Sevinç aradı. Bir milletvekilinin adını verdi. Bu size geçmek üzereymiş. Bu konuda bilginiz var mı dedi. Açığını söyleyeyim. Kendisini tanımıyorum ama kendisi hakkında olumlu olmayan şeyler duyduk. Anlatabiliyor muyum? Ben dedim ki bir, kendisini tanımıyorum Şaban Bey. C H P'ye geçip geçmeyeceği konusunda bir bilgim yok ama şunu sana söyleyebilirim. Her isteyen C H P'ye geçemez. Birisi C H P'ye gelmek istiyor ise doğal olarak parti bu arkadaşın C H P'nin ilkeleriyle, koşullarıyla uyumlu olup olmadığına bakar. Eğer uyumlu ise, uygun ise geçmek ister. Şey, geçmesine izin verir. Dolayısıyla hani bu, bu, bunu söylemek isterim dedim. İlave şeyler falan sordu. Hani başka şeyler falan var. Dedim ki ya istesek çok sayıda milletvekili geçebilir Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir partinin içini karıştırmak, oradan milletvekili almak gibi bir dert içerisinde değil. Kendi adıma da milletvekili transferine karşıyım ben. Bir adam seçildiği yerde durmalı.
Ya da eğer durmuyorsa gidip bağımsız olmalı. Ama adam diyorsa gelip sana, yani benim kızım, çocuğum, annem hep beraber, biz zaten C H P'li bir aileden geliyoruz. C H P'ye geç diye baskı yapıyorlar. Ben bu partide çalışmak istiyorum. Bakıyorsun pırıl pırıl bir insan, gel diyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Tablo böyle. Benim ifadem bundan ibaret. Ve bu, bir kere daha söylüyorum. Şakır şakır dolu yağışın altında doludan zarar gören köylere giderken, araba kullanırken yaptığım bir te- telefon konuşması. Arkadaş alıyor o konuşmayı T V yüzde. Gazeteciliktir bu. İşte Gökhan Günaydın, biz istesek on tane milletvekili İYİ Parti'den gelir. Bilmem ne gibi. Sanki ben ona böyle bir özel beyanat vermişim gibi anlatıyor. Arkasından da bana İYİ Parti'nin mevcut yönetiminden dünya kadar hakaret şeyi, e, ne diyelim, tweetleri. Ya ne yapacağım ben? Bu hakaretlerin her birine teker teker e, yanıt mı vereceğim? Her birine onların düzeyine düşerek hakaret mi edeceğim?
Evet.
Çünkü şunu da görüyorum ben. O orada belirli bir bölgede olan milletvekilleri bunu yazıyor. Hatta diyorlar ki siz niye yazmıyorsunuz? Ya kendi içindeki, içinizdeki sorunları bizim üzerimizden çözmeye çalışmayın. İYİ Parti'ye de benim saygım var, M H P'ye de benim saygım var. A K P'ye de kurumsal kimliği itibariyle saygım var. Anladın? Bunlar siyasal partilerdir yani. Onlara oy veren milyonlarca yurttaşımız var. Ama hani böyle milletvekili şeyden sallıyor, Twitter'dan sallıyor. E mecliste görüyorsun adam gözünü kaçırıyor. Aynı adam. Anlatabiliyor muyum? Yani bir de herkesin bir müktesebatı vardır. Yani ben otuz yıldır bu memlekette sendikalardan, odalardan gelen bir siyasi mücadelenin içerisindeyim. Herkes bilir ki etik kod dışında bir davranışım olmadı bugüne kadar.
Evet.
Etik kod dışı davranarak kazanmak gibi bir e, harika harika kay, kayıplar yaşadım yani. Acayip güzel seçimler kaybettim. Yeter ki doğru yerde durayım. Yani böyle bir adama sen bizden milletvekili almayı, arkadaş milletvekili sende olsun. O milletvekili milletvekilliğini yapsın. Vatandaştan şeyine oyunu alabilir alamaz, ona ayrıca bakarız. Yani dolayısıyla e, İYİ Parti'ye oy veren yurttaşlarımıza e, buradan bir kere daha seslenmek istiyorum. E, her birinin başımızın üzerinde yeri var. E, hiçbir siyasal partiye ya, ya da ona oy veren yurttaşlarımıza yönelik saygısız bir söz dizimini bizden duyamaz kimse. Hı hı.